Kıllığına beni burada durduruyor. Kıllığına bak, beni takip de etmedi. Yetsin göstersin takip ettiğini. Eşim araçtayken beni kıllığına tehdit ediyor. Kıl kıl. Ama evine gideceğim.
Peki niçin durdurdu sizi?
Niye durdurdu? Eşim aracı kullanacaktı. Ben yan tarafa geçtim. Çek abim. Yan tarafa geçtim ben. Ben alkollü olduğumu gördü. Eşim kullanacak o kadar. Kameraya da çek.
Siz aracı sürüyor muydunuz?
Hayır, eşim kullanıyordu.
Siz araç kullanmıyor muydunuz?
Hayır, sen nesin?
Gazeteci.
Kimliğini gazetecisin. Balım anahtarı al verme.
Götürün bunu, adli işlem yapın.
Ben gideceğiz diye çıktım evden. Geç arkasından çıktım. Ne yapayım ben?
Gerekli gör- telefon görüşmesine şahit oldum.
Tamam, ben üstümü giyip çıktım.
Sonradan çağırdı, şoför sizsiniz dedi.
Daha önce onu
O
Tamam, bayan
çıkarttım ben sonra
yüzden geldim.
memur gelsin.
üstümden çıktım yani.
Arkadaş tamam.
Üstünüze şikayet edeceğim. Kamerayı alıyorum zaten ben de.
Şefim bırak.
Alın arkadaşlar bunu. Arkadaşlar siz de polis merkezine gelin, bir bayan şahıs var. Üst aramasını yapın siz.
Maskemi ve cüzdanımı alır mısın? Çek ya.
Eşyasını alayım ben. Onu ben satın alabilir miyim?
Geç, geç. Geç bir şey alamazsın.
Eşyalarımı al.
Eşyaları var, alabilir miyim?
Çek bak çek.
Geç bir şey alamazsın, geç.
Çekleri var.
Baştan al dediğimizde alacak. Geç oraya.
Alırsın.
Arabada alayım bir dakika.
Geç oraya.
Ya bırak, eşime
Bir dakika alabilir miyim?
Geç arkadaşım,
müsaade et bari.
Geç abi.
geç arkadaşım, geç
Bir dakika alayım.
Ya.
arkadaşım. Geç arkadaşım.
Aç.
Nerede şey bunu? Kapatalım camı.
Gelip çoluğumla çocuğumla ziyaret etmeyen şerefsiz.
Beni tehdit edemez. Ben görevimi yapıyorum kardeşim.
Etmiyorum, etmiyorum, etmiyorum kardeşim.
Ben görevimi yapıyorum kardeşim.
Göster.
Çoluğumla çocuğumla elini öptüreceğim, rezil olacağım,
Yok.
Aşkım.
Neyin varsa
utanacağım.
Hiç gerek yok.
göster orada.
Balık çantamı al. Şurada şeylerim var. Çek bak. Aldım mı şuradakilerini al. Çem kabak kabak, ayıp.
Bak varsa başka bir özel bir şey. De değerli bir şey var mı içeride?
Tamam al. Şuraya, tamam değerli bir şey varsa aldım.
Aldınız mı hepsini?
Kaybolacak herhangi bir değerli bir şey yok değil mi?
Sen gel.
Şuraya baktım ya. Sen cebe bir baksana. Orada ruhsatta şey vardı. Cüzdanım, cüzdanım düştü mü ne yaptı bilmiyorum.
Aldı cüzdanını da aldı.